Çocuk ve bebek mağazası olduğumuz için müşterilerimiz alışverişin birçoğunu hediye maksatlı yapıyor. Ve alışveriş sonunda da bir hediye kartı istiyor veya bir değişim kartı istiyor. Daha önceden de bunu veriyorduk ama alışverişin tümü için çıkartıyordu hediye kartını. Ve poşet ve hediye paketi de çıkıyordu. Şimdi onda da bir düzenleme yaptık. Yapılan işlemi, satış işleminden sonra onu tekrar açtığımızda şu değişim fişi butonu geliyor. Buna bastığımızda da şöyle bir ekran geliyor. Dikkat ederseniz buradaki hediye paketi ve poşet buraya gelmedi. Müşterimizin yaptığı, aldığı ürünler geldi sadece. Bu ikisi için çıkartabiliriz veyahut da ayrı ayrı da istiyor müşterimiz. Her bir ürün için ayrı hediye paketi yaptırıyor. Her bir hediye paketinde de o ürünün, sadece o ürünün değişim fişini istiyor. Burada onu yapabiliriz. Mesela sadece şunu seçip delete tuşuna basıp onu silip şu ekranda olan ürünün hediyesi paketini çıkarttırabiliriz. Tabii siz yazdır deyince otomatikman yazıcıda yazacak ama ben ekrana kaydediyorum. Yani şöyle bir çıktı olacak. Gördüğünüz gibi sadece seçili olan ürünün hediye fişi çıktı. İkisini de istiyorsanız ikisini veya diğerini istiyorsanız diğerini çıkarttırabilirsiniz.